Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda Asya kıtası ülkelerinden Çin Halk Cumhuriyeti hakkında genel bilgiler vereceğim. Ardından Çin'in ülke bayrağından ve bu bayrağın anlamından kısaca bahsedeceğim. İyi seyirler. Çin, Doğu Asya'nın büyük kısmını kaplayan, nüfus ve yüz ölçümü bakımından çok büyük ve kalabalık olan, binlerce yıllık tarihi geçmişiyle kadim bir uygarlıktır. Ülkenin resmi adı Çin Halk Cumhuriyeti'dir. Konum olarak Asya kıtasının doğusundadır. Doğuda Sarı Deniz, Doğu Çin Denizi ve Güney Çin Denizi'ne kıyısı vardır. Kuzeyde Rusya ve Moğolistan, doğuda Kuzey Kore, batıda Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Afganistan, Pakistan ve Hindistan, güneyde Nepal, Bhutan, Myanmar, Laos ve Vietnam olmak üzere toplamda on dört tane sınır komşusu vardır. Çin'in yüz ölçümü dokuz milyon altı yüz bin kilometre karedir. Yüz ölçümü bakımından Rusya ve Kanada'dan sonra dünyanın en büyük üçüncü ülkesidir. Yüz ölçümü Amerika Birleşik Devletleri'nden ise biraz büyüktür. Çin'in nüfusu bir milyar dört yüz milyondan biraz fazladır. Yakın zamana kadar dünyanın en kalabalık ülkesi olan Çin, geçtiğimiz yıl Hindistan'ın gerisinde kalarak bu ünvanını Hindistan'a kaptırdı. Ülkede yaşayan yüz milyonlarca insanın büyük çoğunluğu ülkenin doğu topraklarında yaşıyor. Çin'in başkenti Pekin ve en büyük şehri ise Şanghay'dır. Ülkenin resmi dili Çince'dir. Ayrıca Moğolca, Uygurca, Tibetçe gibi bölgesel diller vardır. Bu diller genel olarak Çin'e bağlı olan, bağımsızlığını ilan edememiş özerk bölgelerde konuşulur. Ülkenin para birimi Çin yuanıdır. Tarih boyunca Çin bazı dönemlerde güçlendi, bazı dönemlerde de zayıfladı. Fakat her zaman aynı topraklarda varlığını sürdürerek bugünlere kadar geldi. Fazla nüfus olmasından dolayı ucuz iş gücünün olduğu Çin son yıllarda ekonomik olarak ciddi gelişmeler kaydetti ve dünyada etkili bir ülke haline geldi. Gelin şimdi Çin'in ülke bayrağına ve bu bayrağın anlamına bakalım. Çin tarih boyunca farklı bayraklar kullandı. Günümüzde kullandığı ülke bayrağı ise bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kabul edildi. Çin bayrağı dikdörtgen şeklindedir. Sade, akılda kalıcı ülke bayraklarındandır. Bayrakta sarı ve kırmızı olmak üzere iki renk vardır. Çin bayrağının zemini kırmızıdır. Bayrağın göndere çekilen sol üst kısmında beş köşeli büyük bir sarı yıldız ve bu yıldızın sağında yay şeklinde sıralanmış eşit büyüklükte dört tane beş köşeli sarı yıldız vardır.
Bu dört yıldız soldaki tek yıldıza göre çok küçüktür. Çin bayrağındaki kırmızı renk komünizmi ve Çin Han ulusunu simgeler. Büyük sarı yıldız Komünist Parti'nin önderliğini ifade eder. Dört küçük sarı yıldız ise ülkenin var olan dört sınıfını temsil eder. Bu dört sınıf işçiler, çiftçiler, küçük burjuva ve firmalardır. Bu videoda öncelikle Asya ülkelerinden Çin hakkında genel bilgiler verdim. Ardından Çin'in ülke bayrağından bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.